Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Eric on Crack isimli T S S klanından bir oyuncunun, hatta şöyle horisinin üstüne bir değişik bir şeyler koymuş kardeşim benim. Ejderhalı mejderhalı bir şeyler, çeyiz sandığı gibi. Neyse, Horisiyle güzel bir maç çıkartmış arkadaşlar. Hori hepimizin sevdiği, müfrezelerde falan oynattığımız, yani e, oyuna geldikten sonra gerçekten avcılar arasında avcı sınıfına değer katan bir tank oldu bana göre. Çok hızlı kendi etrafında dönmesi, deliş değerleri, isabeti, yani e, tankın eksiği yok fazlası var diyebilirim. Normal mermisi üç yüz beş deliyor arkadaşlar. Gayet iyi bir deliş oranı. Gold mermisi üç yüz altmış deliyor. yedi yüz alfalı biliyorsunuz horiler. Patlayıcısı ise doksan delip dokuz yüz vuruyor arkadaşlar. Bir savunma savaşı. Kendi keplerini savunuyorlar. Bu arada A M X M elli dördü gördü. Çok güzel bir atışla taretinin yan tarafından yedi yüz yirmi beş hasarını veriyor. Bu arada kaşla göz arası T yüz on E beşe de bir yedi yüz seksen dokuz sapladı. Onu da atlamayalım. Hori'nin genel özelliği arkadaşlar, agresif oyuna da uygun. Troll bir zırhı var, sektirebiliyor. Ee, yani kalibresine göre, hasar oranına göre hızlı yüklüyor. Yani on bir buçuk on iki saniye bandında yedi yüz yedi yüz vurabiliyor. Yani her şeyden önce çok atik bir tank arkadaşlar. Hesabında olmayanların kasmasını tavsiye ederim. Kendi etrafında yani E B R'ye bile, light tanklara bile yakalanmayabilirsiniz. Kendi etrafında çok hızlı dönüyor. Hele bir de dönüş mekanizması falan koyarsanız ekstradan donanım olarak şov yapıyor yani. Böyle acayip hızlı dönüyor. Benim kendi hesap o Amorek atıyor I S üç ikiye bin sekiz yüz altmış tek atışta. Biliyorsunuz Amoreklerin hastasıyız. İsabeti görüyorsunuz arkadaşlar. Taret gösteren T altmış iki A'yı resmen yamulttu. Sadece dört atışta dört bin hasara ulaşıyor. Ortalama bin hasar yapar. Tabi bunda Amorek'in katkısı büyük oldu ama şimdi bu kanada doğru geliyor.
D Z T yüz elli dokuz geçerken bir altı yüz doksan da ona vuruyor. Bu kahvenin önünde oturan dayılar olur ya, yeğenim nereye gidiyorsun gel bakayım der gibi. Bu arada Kısora da bir dört yüz elli yapıştırıyor. Centurion'dan atış geliyor uzaklardan bir yerden. Bu arada yan tarafını gösterdi T yüz on E beşe, bir atış yiyor. Üstüne bir de canının yarısından fazlasını kaybetti. Bekleyişi sürüyor. Ön tarafını gösteren Centurion'dan bir atış yedi. Kendisi de beş yüz doksan sekiz vurdu. Yalnız işler biraz karışmaya başladı. Artık neredeyse tek atışlık kaldı. Centurion'un oraya doğru yanaştığını görünce spotu düşmesine rağmen güzel bir kör atışla Centurion'u garaja gönderiyor. Yalnız canı kalmasa bile agresif oynamaya çalışıyor farkındaysanız. M dört kırk beşi delemedi. M dört kırk beş sanki oyundan istifa etmiş gibi duruyor, bilemiyorum. Yani adam istese şöyle sektiremez. Bu arada artiler martiler ortalık elli altı pazar yeri gibi. Yani kendini hiç sakınmadan oynuyor gerçekten. Kafasının üstüne koyduğu çeyiz sandığı sandığından aldığı güçle <laughs> Yaradan'a sığınıp oynamaya devam ediyor diyelim. altı bin altı yüz hasara ulaştı. Görüyorsunuz yani böyle artı atışları falan sıyırıp geçiyor.
Yani V T A U F'un orada olduğunu nasıl anladı? Şimdi bak ben de bir ince kıllanmadım değil. Hani tipik şey var ya, Tundra kullanıyor, mod var. <laughs> Vallahi bilmiyorum o kadarını. Kanat değiştirmeye karar veriyor. Kendi kep tarafına doğru geldi. Yani belki de canının çok az kaldığını yeni fark ediyor. Çünkü üç yüz canda kalmasına rağmen agresif oynamaya devam ediyordu. Şimdi bence biraz akıllı bir yere geldi. Buradan açılacak tankları görebilir. Bu atışı delmiyor T doksan beşi. Bir de buraya kör sallayayım diye düşündü. Şimdi iki tane grill, bir tane V T A U F var. Kör atacağı yerlere patlayıcı deniyor özellikle arkadaşlar. İlk mermisi patlamadı, ikincisi patladı. Grill'i vurmuş olabilir. Oyun dokuz beş, can puanlarında bin dört yüz kadar öndeler. Mecburen biraz defansif pozisyon aldı çünkü agresif oynayamıyor. Tekte kaldı artık. Spot yiyecek olan tanklara bakıyor. T doksan beşin oradan çıkacağını düşünüyor muhtemelen. Grill açılıyor uzaklarda. Güzel bir atışla sanıyorum patlayıcı attı. sekiz yüz yetmiş bir hasarını veriyor. yedi bin dört yüz yetmiş hasar ulaştı. Bu arada kör atışları da var. Centurion'u kör çekti. Bir tane, iki, iki tane atışı patlamadı. Onlar da girmiş olabilir. Tam emin değiliz.
T doksan beşi görür görmez güzel bir atış. T doksan beş palette kalıyor. altı yüz kırk iki daha vuruyor. sekiz bin sekiz yüz hasar ulaştı. Patron çıldırdı. Galibiyet istiyor. O kadar çıldırdı ki önündeki koca tank ölüsünü görmüyor. Bakalım bir atış daha yapabilecek mi? Son sekiz saniye artık. Şansını olabildiğince zorluyor bu arada. Ama görüşü yok ne yazık ki. iki yüz altmış biri göremedi. Ve maç bu şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Maç içinde dört kill, sekiz bin sekiz yüz hasar görünüyor. Bir tane Centurion'u aldı körden. Bakalım Centurion'a kaç vurmuş. Şimdi göreceğiz. Maşallah madalyası geliyor. Tank alıyor. Birçok epik madalyanın yanı sıra yüksek kalibre, müttefik ve tank keskin nişancısı madalyaları geliyor. on bin sekiz yüz hasar atmış arkadaşlar. Kime kör vurmuş hemen bakalım. Grille bir atışı girmiş. dokuz yüz kırk yedi vurmuş kör. Patlayıcı atmıştı. Ee, V T A U F A'da kör atmış bir tane. sekiz yüz doksan yedi ona vurmuş. Kör atışları isabetli olmuş. on dokuz atışın on yedisi isabetli, on dördü doğrudan delmiş. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.